Hayat servettir, korumayı bil. Hayat bilmecedir, çözmeyi bil. Hayat güzelliktir, kıymetini bil. Hayat mutluluktur, tatmayı bil. Hayat aşktır, sevgidir, keyfini çıkarmayı bil. Hayat rüyadır, gerçekleştirmeyi bil. Hayat bir oyundur, oynamayı bil. Hayat verilmiş bir sözdür, tutmayı bil. Hayat bazen hüzündür, aşmayı bil. Hayat bir şarkıdır, söylemeyi bil. Hayat bir mücadeledir, kabullenmeyi bil. Hayat bazen bir trajedidir, göğüs germeyi bil. Hayat maceradır, göze almayı bil. Hayat şanstır, kullanmayı bil. Hayat fırsattır, yararlanmayı bil. Hayat çok kıymetlidir, mahvetmemeyi bil. Hayat bir görevdir, tamamlamayı bil. Yaşamak, yaşıyor olmaktır. Uğruna savaşmayı bil. Gerçekten hayatımız çok kıymetli ama yaşarken bunların ne kadar farkındayız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Doğru mu değil mi?